Buna göre Ali Bey'in ilk maaşı kaç T L'dir? Ali Bey maaşının beş bölü yirmi dördü ile ev kirasını ödemektedir. Ali Bey'in maaşı ve ev kirası aynı anda her biri iki yüz T L artmıştır. Maaş ve kiranın artmasından sonra Ali Bey'in evinin kirası maaşının altı bölü yirmi beşi olmuştur. Şimdi Ali Bey'in maaşına paydasını bizim gördüğümüz gibi yirmi dört, yani Ali Bey'in maaşına yirmi dört x diyelim. beş bölü yirmi dördü nedir yirmi dört x'in? yirmi dört x çarpı beş bölü yirmi dört eşittir. Bunlar götürdüğünde beş x. beş x'i de ne olmuş oluyor? Ev kirası olmuş oluyor. Maaşı ve ev kirası aynı anda iki yüz T L artmış. O zaman yirmi dört x artı iki yüz, ev kirası da beş x artı iki yüz. Maaşı ve kiranın artmasından sonra Ali Bey'in evinin kirası maaşının altı bölü yirmi beşi olmuş oluyor. Yani burayı altı ile çarpıp yirmi beşe böldüğümüzde neye eşit olmuş olacak? Ev kirasını, yani beş x artı iki yüze eşit olmuş olacak. Bu denklemi çözelim. İçeriye dağıtalım. yüz kırk dört x artı bin iki yüz eşittir. yirmi beşi buraya çarpı olarak gönderdiğimde yirmi beş ile beş x'i çarptım. yüz yirmi beş x artı yirmi beş ile iki yüzü çarptım. beş bin. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa gönderdiğimde yüz kırk dörtten yüz yirmi beş x'i çıkardım. on dokuz x eşittir. beş binden de bin iki yüzü çıkardım. üç bin sekiz yüz. X buradan iki yüz çıkmış olacak. Ali Bey'in ilk maaşını soruyor. İlk maaşı ne kadardı? yirmi dört x'ti. O zaman yirmi dört x'i bulalım. yirmi dört çarpı iki yüzden dört bin sekiz yüz T L olmuş olacak.